Merhaba, bu dersimizde Excel yardımıyla bir matrisin tersini nasıl alırız, determinantını nasıl hesaplarız ee, ve e, aynı zamanda transpozunu nasıl alırız, ee, birlikte bunları çalışacağız. Ee, ekranda gördüğünüz gibi dörde dörtlük bir e, matris var. E, şimdi ilk olarak e, bu matrisin e, isterseniz tersini alalım. Matrisin tersini alabilmemiz için arkadaşlar e, ilk önce tersini aldığımızda matrisin boyutları dörde dört olacağı için e, matris tersinin yazılacağı bölgeyi işaretliyoruz. Sonrasında e, formül kısmına dizey ters diye yazıyoruz. Zaten bir kısmını yazdığınızda gördüğünüz gibi e, formül kendiliğinden ekrana çıkacak. E, burada e, dizi kısmına tersini almak istediğimiz matrisi işaretliyoruz. Parantezi kapatıyoruz. Kontrol, Shift ve Enter tuşlarına aynı anda bastığımızda arkadaşlar matrisin tersinin alındığını görüyoruz. Benzer şekilde matrisin e, transpozunu almak için yine e, dörde dörtlük matrisimizin transpozunu aldığımızda dörde dörtlük e, bir matris elde edeceğiz. Dolayısıyla bu bölgeyi işaretliyorum. Eşittir diyorum. E, devrik dönüşüm yazmam gerekiyor. Zaten e, yazdığımda devrik dönüşüm hepsini yazmama gerek yok. Kendisi tamamlıyor. E, ve burada yine matrisimi işaretliyorum. Parantezi kapatıyorum. Kontrol Shift Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi matrisimin transpozunu almış oluyorum. Son olarak e, determinant e, hesaplamak için arkadaşlar e, eşittir diyorum. Determinant determinant diyorum ve e, matrisimi işaretliyorum. Parantezi kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi matrisin determinantı hesaplandı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.